Başkan Yardımcısı Argun Atıcı, online sistemi öğrenci bilgisayar kullanırken aynı zamanda derslere de yardımcı olması amacıyla planladık. Öğrencilere dağıtacağımız kartların arkasında şifre bölümleri var. Öğrenci bilgisayarını açtıktan sonra Balıkesir Belediyesi'nin web sayfasına girecek. Online işlemler bölümünden sisteme girecek ve şifresini yazarak istediği ders bölümüne ulaşabilecek dedi.
Bu şifre ön şifresi diyoruz. Çok basit bir sistem.
Evet.
Ön şifresini yazacak giriş bölümüne. Daha sonra kendi şifresini yazacak. Kendisinin oluşturacağı bir şifreyi yazacak. En son aşaması da ön şifreyle birlikte kendi şifresini oluşturunca giriş bölümüne bastığında
Evet, sayfa açılıyor.
zaten sistem kendi içerisinde açılacak.
Evet.
Şimdi burada gördüğünüz gibi neler var? Yani bu online sistemde neler bulunuyor? Bir ders çalışma bölümü.
Evet.
Bu ders çalışma bölümüne girdiği zaman her türlü derse girebilir. Her türlü ders. Şurada bütün dersler var. Türkçe, matematik, fen, inkılap tarihi, İngilizce hepsine girebilir.
Oradan seçebiliyor.
Çok rahat bir şekilde seçebilir.
Evet.
Eğer o dersle ilgili test çözmesi gerekiyorsa test çözebilir.
Evet.
Özel testler isterse, hazırlanmasını isterse bunu tabii öğretmeni hazırlamak suretiyle yardımcı olabilir. En önemli nokta tabii ki ister kendi testlerini, IQ testleri dediğimiz testleri yapabilir. İlgi ve yetenek testlerini oluşturabilir. Yani öğrencinin ilgisini çekebilecek ayrıca testler de vardır. Kısacası bu program anaokulundan 12. sınıfa kadar her sınıfa hitap etmek. Seçmeli derslerine baktığınız zaman bu seçmeli derslerle de ilgili çalışmalar yapabilir. Bu sistemin önemli noktalarından bir tanesi de öğretmen kontrollü olmasıdır. Yani bu kartları vererek işte öğrencinin cebinde dursun, işte çantasında dursun düşüncesi değil, aksine kullanılması gerektiğini düşünüyoruz.